Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde yorgun merminin ensesine isabet ettiği 18 yaşındaki Yunus Emre Yavuz, geçirdiği ameliyat ve gördüğü tedavinin ardından taburcu edildi. İş yerinde arkadaşlarıyla oturduğu esnada mermi isabet eden Yavuz, şah damarına 2 santimetre mesafeye isabet eden mermiyle ölümden döndü.
Şey diyeyim mi yani? Şöyle bir gittim geldim diyebilirim sana abi. Gözüm karardı, geri geldim abi.
Kırıkhan ilçesi Mimar Sinan mahallesinde yaşayan 18 yaşındaki Yunus Emre Yavuz, iş yerinde çalıştığı esnada mola vererek arkadaşlarıyla dinlenmeye başladı. Arkadaşlarıyla sohbet ettiği esnada öne doğru eğilen Yavuz'un ensesine nereden geldiği belli olmayan mermi isabet etti. Aniden ensesinde ağrı hisseden Yavuz, yere yığılmasıyla arkadaşları tarafından hastaneye götürüldü. Hastanede yapılan müdahalelerde Yavuz'un ensesine mermi isabet ettiği tespit edildi. Geçen pazartesi günü ameliyat olan Yavuz'un ensesindeki mermi 40 dakikalık ameliyatla çıkarıldı. Hastaneden taburcu edilen Yavuz'un sağlık durumu gün geçtikçe iyiye gidiyor.
Çalışıyorduk. Mola verek dedik. Saat 7.30-8 arası olması lazım abi. Oturuyorduk abi. Biraz eğilim dedim. Eğilmemle merminin düşmesi bir oldu zaten. Biri böyle sopayla vurur ya sağlam. Aynı o hissiyat abi. Zaten elime attım, baktı. Bizim abiler de yaraya baktı, dedi bu kurşun dedi. Direkt hastaneye gittik abi. Film milim dedik, çektirdik. Baktık mermi. Hastane süreci abi film çektiler. İşte röntgene girdik çıktık. Dediler ameliyat, yani normal alamayız dediler. Abi gün verdiler. Pazartesi günü girdik ameliyatımıza. 40 dakika sürdü ameliyat. Çok şükür sağ şekilde çıktık abi. Kurşunu da Adana'ya yolladılar abi. Yani zor biraz süreç. Zordu biraz ama çok şükür atlattık abi. Yani ölümden döndük yani abi. Ben değil de başka birisi olabilirdi. Başka bir yere isabet edebilirdi. Yani bu ölüme kadar gidebilirdi abi. Çok şükür biz ölmedik, sağız ama benim yerime başka biri ölebilirdi yani abi. Abi şah damarın 2 santim aşağısı abi. Yani biraz daha derin girseydi şu an ya felçtim ya morgdaydım abi şu an. Asker olmaktı ya. Yani asubaylığa hazırlanıcıydık abi. Ta ki bu yorgun mermi isabet gelene kadar abi. Şimdi iz kaldığı için de askeri şeyler kabul etmiyor abi. Yani bitti. Asubaylığımız bitti abi. Askerlik hayatımız bitti diyebilirim ben. Çocukluk hayalim olan asubaylık, askerlik hayatım abi yorgun mermi yüzünden bitti abi ya.